Bizdendir. Okulumuz öğrencilerimizin hazırlamış olduğu Ahi Evran ve Ahilik sunumları için öğrenci arkadaşlarımızı davet ediyoruz.
Ahilik Teşkilatı'nın kurucusudur.
İyi bir iktisatçı, iyi bir düşünür, iyi bir toplum önderidir.
Türk Esnaf Teşkilatlanması'nın lideridir.
Türk milletinin kültürel kodlarında var olan alplik, yiğitlik değerlerinin öncüsüdür.
Adalet, merhamet, dayanışma, yardımlaşma, teşkilatlanma hareketinin öncüsüdür.
İslam fütüvvet ahlakını yoğuran, insanlığa sunulan bir hayat nizamı, bir medeniyet hareketinin öncüsüdür.
Zenginle fakire, üreticiyle tüketiciye, emek ile sermayeye, halk ile devlete iyi ve sağlam ilişkilerle sosyal adaleti gerçekleştiren bir hareketin öncüsüdür.
Yetiştirdiği insanlarla idari, iktisadi, sosyal, kültürel, askeri ve ticari bir model oluşturmuş. Ahlakı da kurumsallaştırmış. İnsanlığa adil bir sistem örneği sunmuş bir hareketin öncüsüdür.
Ahilik Teşkilatı'nın kurucusudur. Ahi kimdir?
Ahlaklı bir esnaf ve zanaatkardır.
Ahi kimdir? Toplumun güveni kazanan insandır. Ahi kimdir? Dürüstlük ve dayanışmayı benimseyendir.
Kazancını adaletle paylaşandır.
Çalışkan ve fedakar bir insandır.
Anadolu'da ticaretin öncüsüdür. Gençlere meslek ve ahlak öğreten kişidir. Doğruluk yolundan ayrılmayandır. İyiliği yaymayı görev bilen kişidir. Mesleğinde usta, ahlakında örnektir.
Ahilik bir medeniyet hareketidir.
Toplumun çıkarlarını kendi çıkarlarının üstünde tutan bir sistemdir.
Kanaatkar fakat müteşebbis, insan tipini oluşturan bir sistemdir.
Müteşebbis, insan tipini oluşturan bir sistemdir. Kanaatkar fakat müteşebbis, insan tipini Oluşturan bir sistemdir. Ahilik nedir?
Kaliteli üretim, helal kazanç, liyakatin sistemidir.
Ahilik nedir? Ahlakla sanatın birleştiği sistemdir. Ahilik nedir?
Ahlaktır, üretmektir, paylaşmaktır.
Ahilik nedir?
Ahilik, Türk İslam medeniyetinin mayasını oluşturan insanlık idealidir.
Ahilik nedir?
Anadolu'nun vatanlaşması, Devleti Aliye'yi Osmaniye'nin cihan devleti olmasını sağlayan bir sistemdir.
Ahilik nedir?
Başkomutan Mustafa Kemal Atatürk liderliğinde kurulan Türkiye Cumhuriyeti'nin iktisadi bağımsızlığını sağlayan bir sistemdir.
Ahilik nedir?
Ahilik Anadolu'nun birliği, kardeşliğinin mayasıdır.
Bizler Ahi Evran Ticaret Mesleki Teknik Anadolu Lisesi öğrencileri olarak
Bu mirasa sahip çıkacağımıza, helalinden kazanıp haram lokma yemeyeceğimize, ölçü ve tartıda doğruluktan sapmayacağımıza, kaliteli mal üretip hileli mal satmayacağımıza, kul hakkını gözetip kimseye haksızlık yapmayacağımıza, hakkın rızasını gözeterek halka hizmet edeceğimize, bir ahide olması gerekli ahlaki değerlere bağlı kalacağımıza söz veriyoruz.
Arkadaşlarımıza teşekkür